Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle unsuz, şekersiz hurmalı toplar yapacağız. Bu sağlıklı toplar tatlı krizlerimizi engelleyecek olup yapımı da çok kolaydır. Hadi başlayalım. Malzemelerimiz bu kadar. Artı bir de kakao var. Pişirmeye bile gerek yok. Hurmalarımızı sıcak suyun içerisinde yumuşayıncaya kadar bekletiyoruz. Sonra süzüyoruz. Yumuşayan hurmalarımızın çekirdeklerini çıkartıyoruz ve hurmalarımızı rondoya bırakıyoruz. Rondonun içerisine hindistan cevizi, yulaf, ceviz ezmesi, badem ezmesi, bir tam muz ve kakaoyu içine bırakıp rondodan geçiriyoruz. Rondodan geçmiş malzemeyi yuvarlayıp hindistan cevizine bulayıp bir kenara bırakıyoruz. Toplarımız hazır. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.